Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala.
Deniz, seni çok seviyorum.
Biliyorum. Ay ne oldu?
Ama benim buraya geldiğimden ailemin haberi yok.
Ee, e gelmeseydin.
Seninle evlenmek için gelmiştim. Çok üzgünüm.
Bu bir şaka olmalı. Bu duyduklarım doğru mu acaba?
Aa.
Her an trajedi.
Acaba? Ah nasıl bir kader böyle? Ne kader var bu kızda?
Ya üzülmeyeceğim fazla. Çünkü ikinci bir şey aklıma geldi.
Neymiş o?
Ben burada sevdiğim biri vardı. Gerçekten içimden hep çok seviyordum. Bu gelen çocuğu çok sevemedim zaten.
Kaç! Kaç Uğur!
Uğur kaç!
Ya gerçekten çok aşığım.
Kaçtı.
Bu ayıp değil, normal. Ee, Azer Bülbül'den ne sayarsan sayı ona çaldırıyorum.
Bir tek gülüşüne bin şiir yazdım. Deli divane de ne sayarsan say. E bir tek gülüşüne mugo bin şiir yazdım. Ay ay ay. Deli divane de ne sayarsan say. Hayatım boyunca ilk defa sevdim. Aşkım de yavrum de ne sayarsan say. Hayatım boyunca ilk defa sevdim. Aşkım de canım de mugo ne sayarsan say. Hayatım boyunca ilk defa sevdim. Aşkım de yavrum de ne sayarsan say. Hayatım boyunca ilk defa sevdim. Aşkım de canım de mugo ne sayarsan say. Öldürdün sen beni ne sayarsan say.
Uğur! Uğur!
Ay.
Ne oldu?
Uğur.
<laughs>
Ya kalabalıkta öptüm, ne olacak?
Tabii. Ya ben
Ay.
Ay.
bu kadar topuklarını vura vura kaçan damat ilk kez görüyorum.
Herkes kaçıyor benden. Bende bir şey var acaba?
Sen de öbürü de kaçtı.
O, o kadar önemli değil.
O kadar önemli. Ne sayarsan saya.
Evet, anlasın diye beni ama içimde seviyorum. Gerçek olmasa da olur.
Sen o ayakkabının altında ne var?
Altına yazılar yazdım.
Ne yazdın?
Sağ ve sol. Böyle.
Sağa neye, sola niye?
Sağ evlenip de burada kalanlar, sol evlenip de gidenler.
Hmm. Burada tanıdıklarımız mı yazılı orada?
Ya şimdi önemli şahsiyetler var. Bir de benim ay sinirlendiğim insanlar var.
<laughs> Solda mı sinirli oldukların?
Dur bakayım. Sağ, sol. Ben solağım ya.
Sol.
O yüzden en önemli insanları sol tarafa yazdım.
Hmm.
Sol. Ne var?
Kimler var?
Öykü Hanım kalp koydum.
Ha. Ha? Ha.
Evlenir inşallah.
Ama aldım aldım.
Ama burada kalır.
Ha, evlenip sunucu.
Gene jüri olarak burada kalır.
Hı.
Okuyayım mı?
Oku.
Ee, Nur Hanımcığım evlenir, burada kalır. İvan Hanım evlenir, burada kalır.
Ha. Hı.
Kerimcan Bey evlenebilir, evlenmeyebilir ama burada kalır. Şimdi Kemal Bey de söyledi.
Kemal Bey?
Abi sağ tarafa mı yazdın?
Hayır.
Söylemedi, unuttu değil mi?
Evet, orada yazıyor mu Kemal?
Yok.
Hayır, yazıyor, okudum.
Yok, yazıyor yazıyor.
Ne yazıyor?
Yazıyor. Kemal Bey ev isterse evlenir, isterse evlenmez ama burada kalır.
İsimler yazıyor sadece. Hı.
Diyorsun.
Tabii ki siz çok duygusalsınız.
Ya bugün ona da uyandın değil mi?
<laughs>
Hayır, bu kadar olduğunu ben pamuk falan biliyordum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Ay.
Evet, orada kimler var?
Burada kim var? Ee, Simay var.
Hı.
Simay evlensin, bir an önce gitsin.
Aa, niye?
Rahatsız oluyorum.
Ha.
Neden? Niye rahatsız oluyorsun hayatım?
Niran var. Niran zaten düşünüyor evlenmeyi.
İnşallah koca bulursam.
Ama manken olup sonra evlenmeyi düşünüyor.
Oo, uzun iş.
Manken oldum canım zaten, koca bulacağım önce.
Duygu var. Duygu bugün beni çok duygulandırdı. Duygu sen kalabilirsin, gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Çünkü çok iyiydin.
Bunları giyeceğim mi?
Giymeyeceğim.
Senin bu ayakkabılarla derdin ne olacak bilmiyorum.
Ama bu dönem ayakkabısı.
Evet, çok dönem gerçekten. Bir şey soracağım. Ee, hep ne?
Bir, bir şey. He, ay özür dilerim.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle.
Dilara nerede? Dilara, senin ismini özellikle yazmadım çünkü kafamda çok soru soru işaretleri bırakıyorsun. Bak şimdi bugün makas vardı elinde. Ne yapacaktın o makası?
Yok artık.
Ya Allah için lütfen bir saniye Rıdvan Bey buraya gelebilir mi?
Vardı. Allah sorup duruyordu makas. Ben gelinliğimle yemekhaneye gittim.
Hı.
Ba- makas vardı. Ben gelinliğimi yemekhaneye götürdüm.
Kesecek mi zannettin?
Keser meser ne olur ne olmaz.
Aa!
Yok canım. Tamam durun, geliyoruz şimdi oraya. Neredeyiz? Nasıl bir düğün?
Aa, neredeyiz? Ee, şey, ben Azeri kökenliyim.
Beni de yazmış.
Hı.
Anne tarafımdan ama.
Hı hı.
İngiltere'de bir evin önünde düğün yapılacak bana.
Bir evin önünde.
Evin önünde aynı.
Gel bakalım.
Niran.
Eee, gelinin dönem gelinliği mi?
Efendim?
Dönem gelinliği mi bu?
Eski dönem.
Neden böyle bir şey tercih ettin peki? Merak ettim. Herkes bu kadar modern gelinlikler giymiş.
Çünkü bu benim anneannemin gelinliğine benzettim birebir.
Hangi dönem bir de?
Görünce ayıldım, bayı...
Hangi dönem?
Efendim?
Hangi dönem?
Söyleyeceğim.
Farklı gözüküyorsun. Dönem yapmanı sevdim. Ama daha farklı olabilirdi. Belki böyle bir şapka olabilirdi kafanda. Ne bileyim. Daha farklı olabilirdi yani. Dönem ama zayıf bir dönem bence. Elindeki çiçeği hiç beğenmedim. Onu hiç gösterme.
Çok zayıf dönem.
<laughs> Ya.
Sen bula bula bu çiçeğe mi laf ettin?
Evet.
Sana vereyim.
Yok canım, benim çiçeğim var. Sağ ol.
Aleyna.
Kıskançlıktan kötü yapıyorsun.
Ben senin gelinliğini beğenemedim. Zaten seni genel olarak da beğenmiyorum.
Benim elbisemi beğenme.
Ben senin kıyafetini de beğenmedim zaten. Seni de beğenmediğimi de söylüyorum.
E beğenme bana ne? Ay benim de gece uykularım kaçacak.
Beğenmedim yani. Ay ben ka- kaçsın bunu biliyorum.
Aleyna beni beğenmiyor.
Kaçma, kaçmasını istediğim için zaten kaçırıyorum.
Umurumda bile değil. Eve gidiyorum hemen yatıp uyuyorum. Biraz üzülüyorum yatıp uyuyorum.
E o zaman niye diyorsun uykularım kaçıyor diye? O zaman niye diyorsun?
Sen şaka mısın?
Sana öyle geldiyse belki de öyleyim.
Gerçekten yani senden her eve lazım herhalde, öyle düşünüyorum.
Bence de ama herkes kaçıyor.
Stres topu gibisin.
Oyna benimle o zaman.
Bir de yorum alalım gelinliğimize.
Ee, hiç beğenmedim. Hiç.
Öyle şey de var. E beğenmesen kendi biliyorsun yorumu yaptım perdelik gibi.
Üzgünüm.
Hayatım bir şey soracağım. Bu, bu kollar sonradan mı geldi?
Ay. Yok hayır.
Buralar böyle oldu.
Ya oynadım ya orada <laughs> söküldü herhalde.
Öyle mi oldu?
Tabii ki söküldü.
Anladım. Peki.
Öyle. Taftayı zaten çıkarttım çünkü rahat değildim.
Tamam, gördüm. Darmadağın oldun. Çok coşkulu bir gelin gördüm seni.
Ne yapayım anca böyle iyileşiyorum.
Hazırsın bence.
Hı.
Hazırsın bence. Bol şans diliyorum.
Denizciğim, nasılsın?
İyiyim İvan Hanımcığım.
Ama sanki iyi gibi değilsin.
Moralim biraz bozuk.
Morali bozuk mu? Neden?
Görmediniz mi neler oldu?
Şey, bir, o, tamam onu anladım.
Damat beni bırakıyor, kaçıyor.
Sonra Uğur'a saldırdın.
Hoşlandığım kişiyi öpmeye gidiyorum, o da kaçıyor. Ben ne olacağım? Yalnızım.
Yani yalnız değilsin, biz varız. <laughs> Ee, şaka bir tarafta. Deniz, ne giydin canım?
Ee, bu dönem gelinliği.
Onu biliyor, görüyorum, evet.
Hı. Gelinlik giydim, ayakkabı giydim.
Ben beğenmedim Deniz. Yani gelinin beğenmedim. Ee, çok, e, evet, dönem olduğu için normal, demode görünüyor. Gelinik Yani bir çekimlerden böyle bir dönem bir şeyde tabii ki kullanabilir çekim için ama şu anda günümüzde bu tarz gelinliklerinden yani ben sevmiyorum. Ee, saçlarından şeyde böyle dağındı, makyaj zaten gitti bitti ağladın. Ee, duva, duvak sevmedim. Ee, o çiçeklerini de beğenmedim. Bilmiyorum yani böyle gelmemelisin Deniz. Ee, çok beğenmediğim için en düşük puan sana da verdim bugün ben. Kusura bakma ama doğru söylemek zorundayım.
Al. Hayır.
Altı.
Deniz.
Buyurun.
Gelinliğin dönem, kafan dönemem.
Altı.
Deniz.
Efendim Uğurkan Beyefendi.
Vintage bile giydiğiniz zaman kendi proporsiyonunuza uygun giymeniz lazım. Neden? Senin ki boynun iyidir. Şuralarını almışsın, şuraya da kapamışsın. Aa, boyun falan yok. Şöyle bir sadece kafa gözüküyor. Bir de oradan böyle bir kukuleta gibi bir şey çıkmışsın. Saçlar dökülüyor. O çiçek bu kıyafetin değil ki ben dönem çok severim. O da bir nevi Simay'da hep onu misal veriyorum. Çünkü eskiden bir yaptığı bir olaydı saraydan. Bak dönemdi. Ben seni hiç beğenmedim. Seni seviyorum. Seni ben aslında çok zeki buluyorum. Bugün koreografide korkunç bir cevap verdin. Herkesin harcı değildir o cevabı vermek.
Ay teşekkür ederim. Vallahi sağ olun.
Evet.
Farkında değil ama kendisi galiba.
Farkında değil misin zekanı? Ben çok çok beğendim.
O anda geliyor söylüyorum. Bazen tutuyor bazen tutmuyor.
Ne yaptık? Koreografide çocuklar herkes bir yumak oluyordu. Ellerini kaldıracaklar ama aynı anda kaldıracaklardı. Baktım o elini kaldırmış bir ara. Niye yaptın bunu? Niye beklemedin dedim öbürlerinin kaldırmasını. E şimdiden hazırlanayım dedi.
Garanti olsun dedim.
Garanti olsun dedi.
E her defasında sizi üzüyorum provada.
Ama bu bir zeka, bu bir zekadır <laughs> yalnız.
Bu sefer garantiye aldım. Aa.
Ama seni seviyorum, zekanı seviyorum, esprilerini seviyorum ama çok kötüsün şimdi karşında. Ben dönem çok severim. Ben yani biraz yaşımdan da dolayı. Üzgünüm.
Peki.
Beş! Ki ben pek fazla vermem bu puanı.
Al.
Şimdi Deniz, hoş geldin de.
Efendim?
Bu gelinliğin ana tema çizgisi barok. Kollar, yaka, etekler bir barok çizgi ama baroğun trafik kazası geçirmiş hali.
Ben barok farkında olmadan giyindim.
Ba- barok ama barokta ne vardır?
Barok.
Jüpon vardır, büyük.
Kaldı yolda.
Böyle mi?
Orada kaldı.
İçinde.
Ama çıkar rahat edemedim. Çıkarttım attım.
Ama o ne jüponu be, o jüpon mu? Ne jüpon? Barokta bir dakika ben konuşayım.
Pense dediler.
Saçların da e, mesela e, o çiçeği at önce. At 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 at. Yani madem bir vintage havaya girmek istiyordun sen dönem, saçlarını ne yapardın? Böyle vaklı, böyle düz fön ama böyle vaklı. Buradan altın teller vardır eski annelerimizin gelinliğinden. Böyle teller akar böyle buralara. Onları yapardın. Bir eldivenlerin olurdu tülden. Hani o zaman derdim ki yani bir dönem anneannenin gelinliğini giymiş olabilirsin. Ama anam ne baroksun, ne ninesin, ne anneannesin. Ee, şeyini beğendim ama o gala gaşlı gala. Az,
La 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 la.
ondan sonra Azerbaycanlılar, buradan çok selam.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Onların gelinlikleri, onların düğünleri. Aman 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 aman
Nasıl zengin, nasıl
Binlerce,
aman
gösterişli.
binlerce manat harcarlar.
aman.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir yıl konuşulur.
Olay.
Aman ne düğünler, ben oraya ne gelinlikler, ne kınalar, ne after party gelinlikler. Kıyamet gibidir yani.
Yaşlı gala.
Onları da utandırdın, o gaşlı galayı yaptın. Yani sen bir Azeri kızısın değil mi?
Bir şey söyleyebilir miyim? Annem Azeri, babam Türk.
E olsun Azeri yani, melezsin.
Kültürümde var, evet.
Bari deseydi bir ana...
Ya buradan Azerbaycan çok istiyor selam söyleyeyim. Sizi seviyorum. Bir de Almanya'dan bir de Paris'te yaşayan gurbetçilere çok çok selam gönderiyorum herkese.
Güzel.
Peki. Ay neyse üf ne konuşuyorum ben. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun <laughs> Allah aşkına. Ee, ne anlatıyorum? Ben diyorum ki ana, ana çizgisi barok diyorum, onu diyorum, bunu diyorum.
Barok dediniz.
Sen diyorsun tarok. Al sana altı hadi. Ay Deniz sinirimi bozma.
Hoş geldin Deniz. Ee, ben de hiç beğenmedim gelinliğini maalesef. Yani çok demode. Çok fazla yorum yapmayacağım. Zaten herkes yeterince konuştu. Altı.
Sağ olun.
Çiçeği al Deniz.
Değil mi?
Gidiyorum. İvan Hanım siz yaptınız mı?
Güle güle. Güle
Yaptım
E yaptı
güle.
canım, ilk yaptım.
ya.
Unuttun mu? Aa.